Gelelim Merkür'e. Venüs'ün saz arkadaşına. Merkür bizim için çok değerli arkadaşlar bu arada. Dikkat ederseniz Merkür'ün üzerindeki ayı saymazsak ne kalıyor geriye? Venüs kalıyor. Venüs bizim için sosyalleşmeydi, her şeydi, nefsti, cüzi iradeydi. Ama bu cüzi iradenin yaratım için bir şeye ihtiyacı var. Neye ihtiyacı var? Sese. Yani hayvani bilince. Hayvani bilinç Merkür'le başlar. Dikkat edin, hayvanlar konuşur, ses çıkarır, bitkiler değil. Venüs'e kadar her şey bitkisel düzeyde. Taşlar, çiçekler, bitkiler, otlar, yeşil yapraklı ağaçlar Venüs'ün kontrolünde. Onun ifade ettiği yerler. Ama miyavlar, havlar, her türlü hayvan, ses çıkarabilen her hayvan Venüsyen. Venüsyen diyorum, Merküryen. Merkür. Hayvani bilinç Merkür'le başlıyor. Dolayısıyla Merkür olmadan Venüs'ü kullanma şansınız olmuyor. O zaman ne yapacağız? Haritada en önemli yer nereymiş? Merkür. Venüs yaratım enerjisi ise, Neptün gelecekse, geleceğe gitmenin yolu Venüs'ten geçiyorsa, Venüs'ü kontrol etmek ve yarattırmak da Merkür'den geçiyorsa, o zaman en önemli şey Merkür. Peki Merkür'ün en kuvvet aldığı yer neresi? Ay. Asıl hafıza. Güneş sadece zaten ortaya çıkarıyor hepsini. Güneşe takılmamanız gerekiyor. Sizin takılmanız gereken yer Ay, Venüs, Merkür üçlüsü. Buraları düzeltmeniz lazım haritalarda. Ben üçlü danışmanlık verdiğim insanların hepsine 28 gün ara veriyorum. Neden? Çünkü ayın 28 günlük menzili var. 28 günlük süreçte kendilerine ödevler veriyorum. Bakın şunu yapın, bunu yapın, şöyle yapın diyorum. Kuralı kuralına uyanlar hayatlarını öyle güzel şekillendiriyorlar ki öyle Human Design'ın İHAD'si Şul'un dediği gibi işte 7 sene bilmem ne yapın hikayesi yok. 7 sene kapitalist bir sistemin, yani bir insan anda da sıçrayabilir arkadaşlar. Kuantum alandan bahseden bir öğretinin içinde 7 sene beklemeden bunu öğrenemezsin demek, sen aptalsın, ben seni 7 sene öpeceğim demek. Affedersiniz, asıl kelimeyi söyleyemedim. Zekiye'den utandığımdan, sizler beni tanıyorsunuz, rahat söylerim de Zekiye'den utandığımdan söyleyemedim. Yani asıl kelimeyi anladınız hepiniz.
O da alışır hocam, o da alışır. Hala ben alışamadım.
Alışır da daha şimdi
Ben alışamadım ama.
ilk günlerden ne yapayım, milletin yaptığını ben dillendirdim diye ben suçlu mu oluyorum Gülsen yani?
Millet yapıyor, ben yapmıyorum ki. Bu anlama geliyor yani altyazıyı okursan. 7 sene size öpeceğim her türlü diyor. Bu kadar net yani. Yani eğer anlattığın öğreti kuantumsa, abi kuantum alanda sıçrama niye 7 seneyle kilitlensin? Niye her şey 7 senede düzelsin? Senin saçın 7 senede mi uzuyor? Herkesin saçının uzama şekli aynı mı? Niye sen o kadar mı gerizekalısın ki 7 senede yemek düzenini ancak oturtuyorsun? Ya senin bedenindeki hücreler bile 21 günde değişiyor be. Niye 7 sene? Ya azıcık mantık yürütün, kurban olayım yani. 7 sene sizi tabi edip resmen öpecek. 7 seneyi de 7 gezegene bağlamış. Ondan. Yani öyle bir mantık yaratmaya çalışıyor kendince. Ama öyle bir hikaye yok arkadaşlar. Anda da sıçrayabiliyorsunuz. Bakın ben Human Design'la beyninde tümörü olan bir kadın, yine beyninde tümörü olan bir adam. Eş bunlar. Denk geldi. Daha yeni acemi olduğum dönemlerde. Yeni yeni keşif yaptığım dönemlerde. Kadının beyninde tümör var. Adamda normalde bir şey yokken 2 ay sonra aynı yerde adamda da çıkıyor. Bunlar geldi. İşte kadın karalar bağlıyor. Aynısı ona da geçti bilmem ne falan filan işte. Ya onda da tümör çıktı, biz akrabada değiliz. Biri Ispartalı, birisi Karadenizli, hiç alakasız yerlerden. Dedelerinin birbirlerini görmüşlüğü bile yok. Yani nasıl olur, biz niye böyleyiz? Niye ikimizde de aynı yerde tümör ve ikisinde de ameliyat edilmeyen bölgede ve ikisi de böyle öleceğim diye bekliyor. Adam manifestör, kadın manifesting jeneratör. Bunların evlerini bir ayırdım. Adamı annesinin evine yolladık. Sadece 2 ay. 2-28 gün. Adam annesinin evinde kaldı. Kadın bu arada tedavisine gitti tabii, inanmadı. Salak salak kemoterapiler aldı bilmem ne falan filan. Almaya devam etti. Saçları döküldü, o oldu, bu oldu bilmem ne. Ama ayrılar ya. Adam kadına bir tane bakıcı tuttu. Arası da gidiyor görüyor ama kalmıyor. Annesinin evinde gidiyor kalıyor. O 50. günün sonunda kadın PET'e girdi. Kadında tümörden eser yok. 50. günün sonunda kadının tümöründen eser yok. Adama dedim ki lütfen bir de siz gider misiniz? Adam gitti, adamda var. Ama adamın annesinde de var. Meğer tümör adamınmış. Kadının dalağı tanımsız olduğu için, taçı ve kökü tanımsız olduğu için kopyalamış. Aynı ortamda yaşadığı için.
Aynı evde yaşıyorlar ama artık farklı odalarda. Yani sevişirlerken bir aradalar ama onun dışında hep farklı odalardalar. Herkesin kendi alanı var. En az 50 metre koydular aralarına. Öyle olunca var ya hiçbir şey kalmadı. 2 senedir bir daha tümör katında tekrar etmedi. Yani bu kadar bariz yani enerjinin geçişi. Al Gülsen'in altında yatalak hasta varken Gülsen kafasını kaldıramıyordu yatak odasında.
Gene var. Yatıyor.
Efendim?
Yatıyor hala.
Hala ölmedi mi o adam?
Hayır.
Hala ondan mı sen yatıyorsun?
Olabilir.
Ay değiştir artık odanı ya. Ya şu evden taşın da kurtul bari.
Oh.
Gerçekten. Yani aurası bozuk ev. Yani auranız gerçekten etkili. O yüzden de cidden hani düşünce sistemi ve elektronlar en çok Merküryen faaliyetlerde geçiyor. O yüzden burayı anlattım. Şimdi gelelim Merkür'e. Merkür çocukları, küçükleri, gençleri, 13 yaşının altındaki insanları, kendi çocukluğumuzu, kardeşimizi, iletişim dilimizi, iletişim kurma becerimizi, mantığımızı, zekamızı, analitik zekamızı, aynı zamanda merak duygumuzu, işte dedikoduyu, bilgiyi aktarmak. Dedikodu aslında kötü bir şey değilmiş arkadaşlar. Bilgi aktarım. Aldığın bilgiyi aktarma. Ne yapacaksın? Aldığın bilgi senin kabına sığmıyorsa mecburen vereceksin dışarıya. O yüzden dedikodu aslında kötü bir şey değil. Ulaklık enerjisi. Astrolojiyi, haberi, bilgiyi, teknolojiyi, eğitimi, ellerle yapılan her şeyi, ulaşımı, kısa yolları, seyahati, değişken olmayı, dönüşebilmeyi, yabancı dil öğrenmeyi, ondan sonra ellerle yapılan her şey dedik ya, bu sanat, çizim yapma, resim yapma, yine ellerle yapılan yemek yapma, terzilik, nakış, aklına ne gelirse elle ilgili. Masörlük, masaj, işte masözlük fark etmiyor. Bunların hepsi şifa, bunların hepsi elle yapılan şeyler ve elle yapılan her şey Merkür'ün kontrolünde. Hırsızlık da dahil. Hırsızlık da büyük bir el becerisi. Biliyorsunuz cepçiler vardı eskiden, böyle tek hamlede alırlardı insanların cebinden, kimse bir şey yapamazdı. Hırsızlık da Merkür'ün kabiliyeti.
Kararsız olma, komşular konuşma zorluğu. Merkür mesela Satürn'le kare açı aldığında ya da Merkür aşağı ok olan biri kekeleyebilir, konuşamayabilir. Kurnazlık, dolandırıcılık, sinir sistemi, hız, öğrencilik, çünkü eğitimi de simgeliyor Merkür. İkna kabiliyeti, güçlü olmak, hatip olmak, gevezelik, sahtekarlık, androjenlik yani cinsiyetsiz olma, civa ve eleştiri. Merkür cinsiyetsiz bir gezegen. Yani hem erilliği hem dişilliği simgeliyor. Aslında niye cinsiyetsiz? Çünkü Merkür Venüs'ten aldığı etkiyle aslında dişil yönü kuvvetli ama Ay'dan aldığı enerjinin içinde hem erkek atalar hem dişi atalar olduğu için eril dişil dengesi bozuluyor. O yüzden Merkür cinsiyetsiz, nötr bir gezegen. Ve Merkür alt alemle üst alem arasında bilgi akışını sağlayan yegane gezegen. Yani Tanrı'nın huzuruna sürekli çıkıp inebilen tek gezegen. Peki biz Merkür'ü günlük hayatımızda nasıl kullanıyoruz? Günlük hayatımızda Merkür'ümüz bizi rüyalarla misal alemine, Yaradan'ın alemlerine kabımız kadar çıkarıyor. Sizin rüya zannettiğiniz şey aslında Yaradan'ın mağazasına gidip gelmeleriniz. Başka bir şey değil. Evet. Yani Merkür'ün olduğu yer çok önemli. Hem kişinin zekasını hem de Venüs'ünün nereden güdülendiğini, Venüs'ünün nasıl harekete geçtiğini, Venüs'e fikir verenin hangi kapı olduğunu. Yani şöyle düşünün. Benim mesela 40 kapım var ama benim 40 kapım beni yalnızlığa çeken, yalnız düşünmeye niyet ettiren, yalnızken daha çok ürettiren, yani yalnızken sezgilerimi daha çok dinlemem, yalnızken kendi vicdanımla daha çok baş başa kalmam, kendimi daha iyi anlamam. Bunların hepsini sağlayan Venüs'ümün güdülendiği yer, hayvani bilinç, yani en çok neyi sese döküyorum? Nereden yaratım yapıyorum? Ya da yaratım yapmak sebep olan şey ne? Hani beni konuşturan, beni sese dönüştüren şey, bilgi nereden geliyor diye baktığımda Merkür'ün benim 43 kapısında. 43'ü 4'ten yaşıyorum. 43 neydi? 43 sentezleme ile ilgiliydi. Ayrıştırmayla, analitik zeka ile ilgiliydi. Olayları birbirinden ayırt edebilme. Yani şimdi benim güneşimin akrep olmasına rağmen niye kin duymadığımı anladınız mı? Olayları birbiriyle bağlamıyorum. Ayşe bana önceden bunu yapmıştı. Şimdi bunu da yapacak. Bundan sonra da bunu bunun için yapar. Dur ben bunun ağzına edeyim demiyorum. Ayşe'nin o anki yaptığı şeyin, davranışın karşılığını verebiliyorsam veriyorum. Ama ilgilenmiyorum. Dönüşebileceğini, tövbe etmiş olabileceğini algılıyorum.
Bunu da bana kim veriyor? 43 veriyor. Ama 4 nolu kapı bana, 4 nolu çizgi bana ne veriyor? Bunu yengeç gibi hafızaya kaydettiriyor. Ayşe'ye yeni şansı veriyorum ama Ayşe'nin kazık attığı gerçeğini unutmuyorum. O bir kenarda duruyor. Ondan vazgeçmiyorum. Aptala da yatmıyorum yani. Direkt sarsam sarmalasam da ulan diyorum bu diyorum böyledir. Dur ben bir tedbirimi alayım. Kendimi güvende hissetmeye çalışıyorum. Ne yapıyorum? Onun için her şeyi bir yasal yapıyorum. Onun için ne yapıyorum? Güvenmediğim kimseyle çok detay paylaşmıyorum.